Buradayım burada. Sim. Ne oldu? Ne oldu? Sim. Anne buradayım, ben geldim. Buradayım. <laughs> Sizlerle yaprak toplayacağız. Annem dünden beri başımın etini yedi. Kızım yağmur yağdı ha yağacak ha. İşte yağmur hani yağdığında topladığımız zaman ıslak olduğu zaman çürüme yapıyor arkadaşlar. O yüzden annem acık kurusun, hani kuru baskı yapacak herhalde, şişelere katacak herhalde, bilmiyorum. Dünden beri. <laughs> Dünden beri ana dedim bir dur gari, bir dur toplarız dedim. Şimdi azıcık bir yatayım dediydim. Annem kızım toplayalım da öyle az havada yağmur var, ıslanmasın yapraklar dedi. Bu arada yeni bir video başlattım. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Efendim? Poşet almadım. Sizleri aldım geldim, poşet aldın mı diye annem bir şey aldım neye katacağız diyor. <laughs> Valla tripodumla sizi aldım anca. <laughs> Böyle şöyle baksanıza yapraklar da çok güzeller. Tam ilk yaprak, ilk dökkünü bunlar. İlk uç yaprakları. Daha ilk defa siftah. Ha geçen annem bir sefer toplamış da sarma yaptım diyordu yalnız. Şöyle kocaman kocaman da olsa geçenki toluyla biraz hasar görmüş bazı yerlere bakın. Şöyle uçlar. Geçen dolu yağmış buraya. Böyle. Antalya'da son durum böyle. Şöyle bir de bahçeyi göstereyim size. Şöyle bunlar da erikler. Bir tanecik. Ne takipçinin biri şimdi eriği üzerime silince aklıma takipçimin birinin yazdığı geliyor aklıma. Ne zamandı ya? Bayağı oldu. 2-3 ay oldu. Zeytin zamanı tarladaydık arkadaşlar. Poşetten şeyden elma çıkardık. Elmayı da şeye toprağa koymuşuz böyle, toprağa düştü. O anda ben fark etmemiş. Almışım üzerime silmiş yemişim.
Ondan sonra ay hani takipçimin bir tanesi şey yazmış. İşte hani elmayı yıkamadan yerden aldın, yıkamadan yedim falan diye bana bayağı veryansın etmiş. Arkadaşlar yani şöyle yani üzerime sildiğim zaman hani geçtiğini düşünüyorum. Hani ağacından toplayıp da yediğin zaman zaten yağmur görüyor. Devamlı yağmur yağdığı zaman tamam dün yağışlıydı mesela. Hadi velev ki topraktan yediğimizi düşün. Arkadaşlar ben toprağa hiç mındarsımam, iğrenmem. Çünkü neden? Hepimiz gideceğimiz yer yani bizim toprak yani. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz yani. Hiç ben toprakta mesela ne oluyor? Ne kavga ediyorsunuz siz bugün ya?
Belişemediler.
Allah Allah. Ne kavga ediyorsunuz? Yani ay teşekkür ederim annem.
Sana şey vereyim mi buradan?
Sağ ol. Annem de meyveyle gelmiş bak bak. Şimdi o takipçim görüyorsa ellerin kirli asma topladım bir de muz mu yiyeceksin diyecek bana.
Asmaları yıkadı ya yağmur. Kaç gündür yağmur yağıyor ki.
<laughs> Takipçimin biri bana bayağı bir iki ay oldu. Hep aklıma geldi mi o geliyor.
Hı. Hı.
Videomu daha önce atmışım ama o zaman görmüş, yorum yazmış bana.
Hı.
Şey hani bahçede çalışırken tarlada gari elmayı yere koymuşuz, yere düşmüş, oradan yerden çıktığında da şey yapmışız. Psst.
Yemişiz ha?
Ben de almışım, üzerimde silmiş yemişim. Hani işte insan bir yıkar onu, işte yerden aldın yedin hiç yıkamadan yedin falan diye.
Toprak.
Yeri geliyor bizim ellerimiz çamurlu oluyor, topraklı oluyor. O anda yıkama fırsatın olmuyor. Üzerimize silip silip yiyoruz valla. Ben hiç toprağa iğrensimem, hiç şey mındarsımam yani.
Aynen.
Sonuçta yani topraktan geldik, toprağa gideceğiz yani. Yerine göre. Yerine göre mesela ben hani yerine göre ellerimi yıkarım. Bende bir el yıkama hastalığı var evde, öyle söyleyeyim. Bir şey yapacağım zaman elimi yıkarım. Ne bileyim iş yerinde öyle hani bir el yıkama hastalığı var ama dışarıda bahçede olduğum zaman ben iğrenmem. Çünkü o an onu götürüyor yani o çalışma sistemi onu götürüyor, öyle söyleyeyim. Yani yeri geliyor öyle yediğimiz de oluyor, öyle söyleyeyim. Annem de muz getirmiş bana, onu da yiyeyim.
Hı. Yiyelim ye. Bunlara bak. İlaç atacağım bir dibine. Şey kokmuyor mu bir yerde ya?
Siz niye kavga ediyorsunuz bugün, vallahi soracağım ben size.
Hı.
Karınca var anne, niye öyle olmuş?
Şey var bir de bunu bir şey deri yanan. Bak orada var. Salyangozdan ilacından bir de bana atacak.
Bilmiyorum ki. Geçenki dolu yağdı dediniz ya, dolu bence şunları parçalamış bak. Delmiş vaziyette.
Olabilir anam arada yağdı.
Bak yaprakların bütünlüğü gitmiş.
Hı.
Siz onları güzel ediyorsunuz Fatma Nur'la. Ben sizin kadar güzel saramıyorum.
<laughs> Olsun varsın.
Maşallah o da güzel sarıyor.
Sen sar ki yeter ki.
Kalem gibi sarıyor maşallah.
Fatma Nur da hazır olduktan sonra sarmasını çok sever o da.
Sarıyor çocuklar.
Sarıp koymasını. İçini hazırlaması zor oluyor teyze diyor. Yoksa diyor sararım ben diyor.
Sarıyor sarıyor biraz.
Hı.
Kendi de çok seviyor ya.
Hı.
Şimdi kendim yaptım ona ille bir ısıracak yollar ısıracak.
Hı.
Gerisini şey yapman kızıma gönderiyorum dedim.
Hı. Ama çok güzel olmuş yaprakları da.
Büyün alayım ayağına güzel olsun dedim ya.
İlk yapraklar, yapraklar.
Yalnız ötekiler değil da karıştıran bundan da koyamam onları.
He, olur.
Karışık. Bu yaprakları derim ben üzümüne bakmayayım ben yaparım. Bir ara hepsini doğramış. Ulan sen niye ettin dedim.
<laughs>
Fatoş diyor sıkı diyor zeytinleri almış şöyle. Hepsini buradan ereye geçmiş de.
Babam şikayet ediyor. Bir ara babam hepsini kesmiş. Şu uç yapraklarını azıcık üzümler dirilmeye başlayınca. Babam demiş üzüm olsun. Annem bir bakmış, Osman sen ne ettin bunu? Kestim uçlarını üzümüne kestim. Asmaz ben onun yapraklarını toplayıp da sarmalık bastıracaktım ya, sen niye kestin demiş babama. <laughs> Ne bileyim ben atma demiş o da.
Öyle dedim.
<laughs>
Ya torunlarım seviyor çünkü.
Annem de bulduğu yaprağı böyle baskılar hemen koyar. Kimini sarar, kimisi baskılar koyar hemen.
Öyle diyor ha ne dedim. Baksana maşallah onlar iyi.
Köy yeri böyle işte gari. Bulduğunu hemen değerlendiriyorum sonraya.
Bunun güzelliğine bak. İşte bunun yaprağı güzel olur. Bütün bütün bak.
Değil mi? Bak annem yaprağını gösteriyordur.
Baksana.
Video, telefon.
Kocaman kocaman bak.
Bunlar güzel. Bak. Hepsi tazecikler.
Hmm.
Al sana şunları vereyim. Bak. Bak illaki bazı yerleri divlimli.
Üzüm de var. Hmm.
Oraları tolu vurmuş herhalde.
Hmm.
Bak. Bunun üzümü de güzel oluyor, yaprağı da güzel oluyor değil mi anne?
Üzümünü durutmaz anam tavuklar. Onu tek tek yerler vallahi.
Tavuklar. Yukarı aşağı yerler de yukarıyı durur.
Yerler yerler yukarıda çıkar onlar.
Yukarıda çıkıyorlar mı bunların?
Oo. Sen ne diyorsun?
Ha, gerçi de ağacın başına dün yiyen bunun başına da çıkar.
Hiç ereği görmüyor musun? Koştular hemen bir baktım. Sanki yem atmış gibi.
Ha, doğru, başına da çıkıp onu da yerler, doğru.
Sanki yem atmış gibi koştular.
Düştü. Allah'a.
Yerler hanım ne yapacak? Ya, niye çıktı?
Öyle.
O ne?
Ne oldu ki? Tozu mu? Tozu şeyi mi var acaba?
Onun bir de ağaçların şeysi gar olur o zaman.
Öksürtte. Polenler. Ağaçların tozu, meyvelerin tozu. Bak şunlar da hastalık olacak gibi anne bak.
İşte altlar şey.
Şöyle. Bazı yapraklarda da böyle hastalık var.
İşte onun altlarını hastalık bir şey dalamış gibi altını onun.
Ha, bak bazılarında var.
İşte ondan diye bir an evvel alırsak.
Ha, abu kırdım.
Atıl bir şey olmaz.
Al. Dur ucunun çucuğunu bari yiyin.
Hı,
Kırıldı gari. Eskiden çocukken çucuğunu çok severdik. Buranın ekşi ekşi.
öyle.
Bunu hani biraz daha uçlandığı zaman böyle uç taraflarını hani tabii şimdi değil, bunlar daha sürgün verecek. Azıcık kartlaşmaya başladım, uçlarını koparıp sarmanın altına koyarız böyle, hem ekşisi geçsin hem de dibi yanmasın diye. Tek elle olunca herhalde. Neyse ben sizi tripoda koyayım. Al annem. Şu erikte de bir hastalık var ya.
Hanım ilaç da attık biz onu iki kere attık.
İlaç mı attı? İlaç attığınız halde böyle bak yukarıları falan annem hastalıklı gibi.
Zaten öyle kaldı. Bak gene yeni başladı.
Ha, şu aşağısı güzel de yukarısı.
Buralara bir daha atılmalı. Tamam hava düzelsin de.
Ha. Ha. Hani kurumazsa sıkıntı değil.
Ancak
Zaten erik tutan tutmuş garinden sonra şey olmaz.
baban öyle suladı yanım. Şimdi kurak çekti diye baban onu öyle sibonu kurutmayacaksın diye.
Ha.
Geçen sene de öyle yazın suladı onu.
Hmm. Bak hobi bahçe.
Kurumasın diye. Ben olmasam diye kuracaktı o kadar.
Öyle mi diyor abu?
Onca suladı. Bir daha iyi mi suladı?
Ha. Şunlar da kocaman kocaman olmuş. Şeyler, meletreler. Şeyler de tohumlanmış artık, pazılar. Yine annemin burada börek yapacağımız zaman, şey yapacağımız zaman hemen hobi bahçesine girip yeşilliksiz kalmıyoruz, boş kalmıyoruz yine burada.
Onun sarması da iyi oluyor anam da.
Hı. Geçen yaptık, güzel olduydu o da.
Gün edecek. Bir gün edeceksin gene de.
Seneye gene tohumunu al annem senin, gene ondan atalım oraya.
Tavuklar o zaman aç oraya.
Heh.
Tohum mu koyarlar anam? Derler var. Bunlar şey kurudu muydu?
He.
Orayı yarıp giriyorlar.
He. Ama orayı açıyordur sen de öyle giriyorlardır.
Bu sene örteceksin, girdirtmeyeceksin onları da.
Sen açıyordur da öyledir.
Ha, tohum alacağım bu sene onlardan.
Tohum alacaksan aynı kapatacaksın orayı gene.
Ha, onlar ufak hanım gari. Kalsın olsun.
Tamam herhalde galiba bayağı kalmadı bunda.
Ha, tamam di. Baya çırbattık galiba.
Bayağı, bayağı kele olan başı gibi ettik başını.
Ha, bir ay olanını bir sarma ederim ben onu.
<laughs> Dur. Şurada birkaç daha var. Onları da alayım.
Hı, gel.
Dur. Üzümünü koparmadan. Ay haydi. Çok güzelmiş şunu <laughs> bırakmayayım. Şunu da alayım. Şu aralarda varmış. Bitti dediydik ama. Heh. Gerisi bir daha olsun gari. Annem onları bir daha gene toplar. Böyle topladıkça topladıkça kuru baskı da yapar annem bunları. Annemin kuru baskı yaptığı zaman bunu aynı bu şekilde arkadaşlar, ama yağmur suyu falan görmeyecek. Böyle kavanoza katar, hiç tuz su hiçbir şey katmaz. Ağzını sıkıca kapatır koyur. 2 sene 3 sene bile durur, hiçbir şey olmaz ama yaprağınız ıslak olmayacak böyle.
Ha, duru duru.
Hani kupkuru olacak.
Hmm.
Islak olursa çürütür.
Evet.
Heh. Şöyle içine koy istersen ya sonra düzeltem. Bunun yaprağı güzel olmuyor annem, değil mi?
İşte öyle diye kadın ya, yaprağı iyi olmuyor diye onu.
He. Belki üzümü güzel olabilir ama yani yaprağı güzel değil.
Bana, hani bir ara kuyun başında ana sizin dedi o da şey olmadı. Onun yenge diye hiç bizimkinin yaprağı olmuyor.
He.
Kuyun başında da budamadığımızın o da güzel oluyordu. Bu sene kendimizin vardı ya.
Kuyun başında var mı? Var mı onda? Asması yaprağı var mı? Onları toplayacak mıyız?
Yok yok hanım. İşte bu sene kendim budamadığımdan hiç iyi olmuyor.
Ha.
Ben onu bayağı buduyordum.
Ha.
Neyse gari.
Senin şuradaki rahmetlik babaannem nereden çıktı? Anneannemin bahçesinden getirdiği asması var annemin şu. Şurayı kapatalım da tavuklar girmesin. Bir kenarından giriyorlar. Sonra hepsini talan ediyorlar. Annem bak buralara da kasımpatı dikmiş. Buralarda da iyi çiçekleri yetiştiriyor. Bunlar azıcık büyüdüğü zaman şeye getirir, evin önüne getirir oraya. Şuradan bir tane bakla alayım mı? Çiğdem bakla yemeyi çok severim. Ama çekirdeğini. Yok, yetişemeyeceğim. Neyse. Bakın. Burada da annemin yaprağı şeyi var. Asması var. Bunun asması üzümü çıtır çıtır yuvarlak üzümlerden oluyor. Eski üzümlerden çok güzel oluyor bunun üzümü. Bunu ta anneannemin bahçesinden getirmiş. Oradan bir dal getirmiş annem. Üresin yetişsin diye. Zaten orada da kurumak üzereydi. Bu kocanamın bahçesinden hatıra olacak gar. Anacığım el cihazlarına dikmiş yine.
Bunun üzümü çok güzel oluyor. Yaprağı da güzel bak. Yaprağı da güzel annem bunun.
Yaprağı güzel.
Hı. Yaprağı da güzel öbürkü gibi. Bu beyaz üzüm yuvarlak yuvarlak böyle çıtır çıtır oluyor.
Hı, güzel oluyor.
Bunun yemesi çok güzel olur. Şu evin önündekini mi toplayalım?
Ondan da alalım. Ha, merdiven alalım da. Koyalım da öyle depeleri bayağı bir al onun sen bir daha alamayız.
Şurada. Hı.
Yine bastır o kamçımız.
Olur. Bunlar bir beyaz üzüm. Bunlar biraz yaprakları böyle dilmeli dilmeli. Öbürkü gibi değil ama yine onun yanında bunlar da sarılıyor yani.
Olsun onlar olur da yaparım. Kendi şeyimizden bu olsun.
Annem yine de hani hiçbir şekilde asma yaprağını ziyan etmez. Bak şöyle dilmeli dilmeli ama bunların da yine güzel olur.
Olsun bundan geri
Bunları da doldururuz yine.
sararız gene onları da.
Daha bunlar da ilk yapraklar, uç yaprakları daha. Şunu da alalım. Bak bunun arkası da biraz tüylü bu yaprakların. Al anne. Tek elle olunca demetleyemiyorum. Sana veriyorum direkt.
Maşallah bu tarafına baksana, bu tarafını gördüğüm yok.
Şimdi neresi? He, annem de çiçeklerini gösteriyor.
Maşallah.
<laughs> Allah sen arkayı görmemişsin gene de.
Gene de burayı görmemişim.
Dökülmüş kalmış ya arkası.
Bu da sıra yerli çiçeğe gitmiş.
Mercan çiçeği, bir de biz çam çiçeği olarak biliyoruz bunu.
Biz şam çiçeği diyoruz da.
Farklı farklı çiçeklerin de otlar gibi farklı farklı isimleri var. Şimdi şu merdiveni şuraya koyacağım. Şuralardan alacağım, yapraklardan şöyle bir avuç da olsa şuralar güzel bak. Şunlardan alacağım.
Fare gene yemiş oradan.
Ne?
Televizyonun o şey kablosunu. Aynı yerden gene yemiş. Bir şeysi var, onu değiştirdik, gene şey yaptı.
Aynı yerden derken yukarıdan ha?
Bir arada yedi oradan da o çocuğa yedi yaptırdıydı.
Gene iyi.
Bekir'in oğlu. Tam parası.
Sabah.
Tamam.
Yo değiştirdim. Değiştirdim bu eski yaptım.
Yine öyle şey tamam.
Yine yok eski. Ne yaptınız?
İyi bu. 600 lira yedi galiba.
600 lirayı daha 600 mü?
Oraya aldı, bir de değişecek vardı öyle yumruk gibi bir şeyse.
Ha.
Onu değiştirdi galiba.
Gelmiş de gelmiş.
Üzümleri tanı bak, üzümleri var ha.
Ha, üzümlerini tanıdır o ben tutmuyorum.
Var var. Var. Oturayım.
Tut sen dur.
Tamam.
Atma oldu mu? Yavaş tamam mı?
Bu yapraklar almaz, o yapraklar ya.
Yavaş.
Bunlar pek olmaz.
Olur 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 alırım.
Yine yoklukta oluyor baba be. Bunlar da sarılıyor gene.
Olmaz da ne için çocuklar üzümlerini tanımam da.
Üzümleri tanımak.
Oluyor oluyor. Bize bak geçer buranın üzüm bir de sen oradan getiriyordun yeter.
O tavuk şey bölünce dışarı çıkarmış.
Ha?
Dışarı.
Ötede ha?
He?
Ahır içinde.
Hayır öyle.
Bir tek şeyi.
Baktım bir şuralarda.
O bu geliyor.
O cantı şey var, böyle bir şey delik var, orada çıkmış.
Hı.
Kediler kapar valla.
Şey ne etti?
He?
İçeri şey mi çıktı?
Ha?
Daha getirip diyorlar değil mi?
Bir tane daha var ama ben içinde var ama ise bu tavuk altına koyuyor onu.
Ulan onun da hani çok gelir diyorlar. Yok. Vericiler bildiğim ben olmaz.
Ha.
Karalarım da vereceğim diyor.
Bu kedi öyle var, bu kedi çiğneyecek bunu.
Akşam koyuyorum, dün ediklerini de koyuyorum.
Ha.
Tamam senin çok çiçeği var.
Bunları kuru baskı mı yapacak, nasıl edecek?
Kuru etmem de sen bidona ede olur mu?
O bidona mı ederim? Olur.
Ha?
Olur.
Kuru sulu edelim. Ben kuru kendim ederim anam. Çoğaldık sıra birer ikişer.
Olur.
Bidona kendim katarım şeye. Şey neyse. Kavanoza katarım ben kendim. Onu ediyen de o sulunun kararını bilemiyor.
Bunları katacak bir şey ver de.
Ver bana sen.
Aşağıda ayıkla. Hatta demet üstlerine demet.
Hepsi.
Bunlar çok küçük bunlar.
Ben onlar nasıl bunlar gibi alamadım.
Hangiler? Ben bir onlara bak. Bunlar küçük de.
Ne olmasın? Bir şey şey az geçti.
Tabii üsttekiler de büyür, o da alır.
Kendini çek. Ha, büyür gerisi büyür zaten o gelirse. Yeter anam çok çırpatma. İricelerini al. Boyuna dayasın orada çok da onu doğalsın madem. Yavaş yavaş. Bir de götüreceğim bunlar.
Burada ederiz. Hepsini dolduramam.
Ha, sağ sakın çocuklara da götürürsen oraya büyüğünü etme şansımız yok. Neyse bir daha geldiğinde saralım.
Hep sarılmışlar varmış. Çiçekler baksana hepsi sarı sarı bak. Ne olmuş bilmem. Bir asması kıyamam. Asma üstüne alınmamış hiç şuradan şey.
Yeter. Bu burada dursun değil mi?
Gel.
Sen çıkma bak bunu.
Dursun dursun ha. Kafamız geldi de o da alsın. Ne canım?
Bilmem diye bunu şöyle yapıyorum.
Sağlam değil mi? Dursun öyle.
Şurada inersiz de böyle diyeyim ben.
Onun rengine bilmem sağlam koyanım. Biri gelir.
Burada inersiz belki de diye. Ayağımı bu tarafa kaydırdım.
Biri çıkıyor.
Şimdi şöyle arkadaşlar, sizinle beraber topladığımız yapraklarımızı akşam oldu. Annem bunları demetleyip koymuşmuş. Kızım dedi ben uğraşamayacağım. Sen onun suyunu iyi ayarlıyorsun dedi. Tuzunu dedi sen ayarlıyor dedi. Annem ben daha sonra kuru baskı yaparım dedi. Şöyle şey yaptım arkadaşlar. Göz kararı tuzunu suyunu göz kararı koydum. Eğer eksik olursa azıcık daha tuzlu su kaynatır bir daha şey yaparım. Ben bunu kaynatıp soğumaya bıraktıydım ama çok soğumuş. Birazcık şöyle ısıtacağım. Ondan sonra şöyle yaprağımın üzerine dökeceğim. Çok sıcak olmayacak. Plastik olduğu için şeyimde birazcık ılık şöyle parmağımı yakmayacak bir şekilde <laughs> tuzlu suyumu üzerinden ilave edeceğim. Ama çok mu ısınmış? Sanki çok ısınmış gibi de şöyle birazcığını dökeyim. Çok sıcak olduğu zaman da bidonumu eritir diye de korkuyorum. Böyle ılık olacaktı ama biraz fazla ısıttım herhalde. Birazcık şöyle birazcık daha ılısın. Ondan sonra geri kalan da üzerine katacağım. Koyacağım arkadaşlar. Şöyle şu kattığımda birazcık aşağıya doğru süzülsün. Annem böyle ne yapsın işte fırsat buldukça, yaprakları oldukça böyle toplayıp toplayıp bidonlara katıp basıyoruz işte. Kışa hazırlık. Azıcık daha olsun. Şimdi şöyle üstüne ne koysam ne koysam diye düşündüm. Şöyle zeytin dalı getireyim geleyim de şöyle çapraz koyayım dedim. Bir şöyle kapak buldum arkadaşlar. Yapraklar üstüne çıkmasın diye şu şekilde bastırdım. Suyunu da şöyle ben gidersem şu su dursun. Tuzlu suyum bu. Birazcık eksilirse eğer annem üzerinden birazcık daha ilave etsin bunu. Yarına kadar zaten birazcık daha iner bu aşağıya. Kalan suyu da annem üstünden ilave etsin artık. Bugün sizlerle beraber topladığımız yapraklarımızı böyle değerlendirdik.
Sıkıca kapattım. Birazcık daha eksilir bu şuralara falan iner. Şu suyu tuzlu kalan tuzlu suyunu dökmeyeyim. Bunu annem yarın tekrardan açıp eksildiği zaman şöyle üzerinde katsa yarına kadar belli olur o. Burada da ikindin çay içtiydik. Vallahi çay içesimiz geldi. Tekrardan çayımızı ısıtalım, birazcık daha çay içelim dedik. Yemeğimizi koydum fırına derken böyle arkadaşlar. Bugün bayağı yorucu bir gün oldu. Bu videomu burada kapatayım arkadaşlar. Sizlerle beraber bir yaprak topladık. Yaprak bastırdık. İşte bugünkü köyün işleri derken böyle. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşürüz. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.